Ali Necati, ne yapıyorsun bebeğim?
Efendim. Anne boyama yapıyorum.
Anneciğim şimdi boyama zamanı değil. Bana bak bana, sana bir fikrim var, söyleyeyim mi?
Ne oldu? Ne?
Hazır mısın?
Alırım.
Babanın arabasını bu defa ne yapacağız?
Yandıracağız.
Yakacağız.
Yandıracağız evet.
Babanın arabasını yakalım mı?
Yok oğlum ya.
Ama baban var ya bu defa bizi var ya eve almaz biliyor musun?
Aa, valla.
Bizi evden atar biliyor musun? Nasıl yakacağız peki sen biliyor musun?
Yo, onu göndererek.
Neyle? Ne yapalak?
Göndererek onu böyle arabayı süre sen sür.
Oy yerim seni, doğru söylüyorsun. Hadi o zaman. Baban uyuyor. Babanı uyandırmayalım.
Arabayı.
Evden sessizce çıkalım. Arabayı önce bir yere götürelim. Sessiz bir yerde yakalım. Sonra da babanı gelip uyandırıp gösterelim mi?
Anne çakma alak önce.
Tabii her şeyi alacağız yanımıza. Hadi kalk. Kalk önce üstüne bir ceket giydireyim.
Kalk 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 kalk.
Kalk.
Kalk anne.
Ceketini giydireyim senin. Telefonumu da alayım.
Anne anahtarı.
Telefonu alıyorum. Hadi gel alalım anahtarı.
Ay.
Arabanın anahtarını ver bana. Ver bakalım. Hadi gel anneciğim. Işıklar açık kalsın mı, televizyon falan?
Evet.
Tamam bu oda böyle kalsın. Baban uyanır mı uyanırsa anlamasın en azından. Gel babana bir bakalım. Sessiz ol. Gel önümden git. Sessiz sessiz. Ali dur, sessiz sessiz bak babana. Yatıyor mu?
Anne bak kaynadı.
Bakayım. Aa, Ali Necati. Baban horlaya horlaya uyuyor. Gel hadi gel, anahtar bende. Gel gidelim. Hadi gel. Gel bebeğim.
Hadi gidelim.
Tamam telefonumu aldım. Telefonumu sen tut. Ben ara üstümde benim çanta yok. Dur ışığı açalım.
Ben terliklerimi giyeceğim.
Tamam terliklerini giy. Ali Necati, arabayı var ya yakacağız ama bu defa.
Giyeceğim.
Boyama moyama değil ha. Bildiğin arabayı yakacağız anneciğim.
Anne ama yürümek.
Tamam, telefona da görüntüleri, videosunu çekeriz.
Ama anne yürümek zorunda kalırız.
Ne yaparız?
Yürümek zorunda kalırız.
Ne yapalım anneciğim? Önce yakmamız lazım.
Ve çok zor.
Dur. Bin bakayım sen arabaya hadi.
Bilmiyorum.
Hadi bin. Gel anneciğim seni bindireyim. Sen bin. Tamam. Işığı da aç.
Bildim anne.
Arkadaşlar, arabada yangın tüpü duruyor mu acaba? Heh, iyi iyi Ali Necati, yangın tüpü buradaymış. Tamam süper.
Anne bagajda yangın tüpü var değil mi?
Evet şimdi Ali Necati gideceğiz. Tamam mı? Hazır mısın?
Tamam hazırım.
Bak anneciğim şimdi gideceğimiz yerde arabayı yaktığım zaman var ya, babana görüntüsünü çekmeyi unutmayalım, tamam mı, videosunu?
Burada şey var. Tamam. Ben hemen.
Korkuyor musun ben kullanacağım diye?
Merak etme, çok uzak bir yere gitmeyeceğiz. Hemen gidiyorum. Ali Necati, arkada ne yapıyorsun?
Efendim. Ay.
Bak az kaldı, gidiyoruz.
Anne bu defa babam kızarsa sen yaptın derim.
Ama benim üstüme atma. Arabayı beraber yakacağız dedim.
Kemerimi taktım anne.
Aferin, arabayı beraber yakacağız dedik.
Ya tamam ya.
Şimdi hemencik vaz mı geçtin? Şimdi gittiğimiz yerde arabayı yangın çıkaracağız. Tamam mı? Sonra babanı gelip uyandıracağız uykusundan. Kim bilir nasıl korkacak. Evet, şu bir yerler bulalım burada. Nereler olabilir sence Ali? Şöyle güzel bir yer olsun ki baban gelip gördüğünde korksun. Evet, gidelim bakayım, şu taraf iyi olur sanki. Evet evet, buralara bence park edelim. Çok uzağa gitmeyelim, babanı gelip uyandıracağız daha. Evet, buraya park edelim bence, burası süper. Ali hadi gel. Hadi gel anneciğim. Şimdi ne yapacağımızı biliyor musun?
Çakmak sende mi? Bilmiyorum.
Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız?
Şimdi geri eve gideceğiz. Babanı uyandıracağız ama önce arabayı yakmamız lazım.
Hadi çakmak nerede?
Hadi yakalım şu arabayı. Geç bu tarafa. Geç. Ali duman almaya başlayacak. Geç, yanıyor. Ali gel bu tarafa. Araba yanıyor. Ay bak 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 bak. Şuraları da yakalım. Her yeri yansın arabasının. Hey, Ali Necati dumanlara bak. Abo, bunun yangın tüpü neredeydi? Hemen onu alalım. Tutuşmadan çabuk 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 çabuk. Çabuk çabuk yangın tüpünü çıkaralım Ali. Heh.
Anne gerçekten fısfıslama.
Ali Necati şu yangın tüpünü sen tut. Tut yangın tüpünü. Ali araba cayır cayır oluyor. Hey, kaputunu açalım mı?
Anne sen.
Ay dur, kaputunu da açalım. Hemen gidelim babana haber verelim.
Tamam hadi çabuk. Anne sana söyleyebilir miyim?
Gel, yanıyor bu, yansın.
Bagajını da yapalım bence.
Tamam. Ali Necati bu yangın tüpü sende olsun, tamam mı?
Hı hı.
Çünkü babana gördüğümüzde arabamız yanıyor. Ali Necati ile biz söndüremedik diye telaş edeceğiz. Yangın tüpünü de görsün.
Tamam.
Ona veririz. Hadi gel gidelim babanı uyandıralım şimdi. Hadi gel. Hadi gel bebeğim. Gel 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 arkadaşlar, biz gidip şimdi İbrahim'i uyandıracağız. Baban ne yapacak acaba?
Bilmiyorum.
Araba yanıyor ya. Bildiğin arabasını yaktık bu defa.
Hı hı.
Ne olacak dersin?
Ne olacak mı? Bence kızlar bize, bizi sokağa atar, bizi uzaya gider gitti.
Değil mi? Baban çok sinirlenecek. Hadi gel. Ali Necati.
Efendim.
Bak arabanın yanış şeklini çektim telefonla.
Tamam.
Ay babam bu ev görüntüyü görünce var ya bak. Bak bak sana da izleteyim.
Hı.
Bak. Çektim, görüyor musun yanarken?
Anne sana söyleyebilir miyim?
Şimdi efendim.
Şey böyle babam onu deyince ben böyle
Arkadaşlar yapay zekayla arabamız yanıyor yaptık. Videosunu da çektim şimdi yanarken. Şimdi İbrahim'i gideceğiz, korkutacağız. Durun bakayım ne yapacak.
geldim anne.
Şu videoyu gösterelim ona. Ay bu videoyu şimdi görünce var ya.
Aa, bak.
İbrahim'e var ya çok kötü. Ali Necati, şimdi işte sakın sakın rolünü güzel yap, tamam mı?
Efendim. Hı hı.
Babana arabamız yanmış gibi bağırıp ağlayalım.
Ağlıyor gibi yapayım.
Evet, hadi gidelim. Hadi gel bir de şu videoyu gösterdik mi zaten kalpten gider. İbrahim. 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 Kalk kalk, arabamız yanıyor.
Ne yangını ya? O ne ya?
Gördün mü?
Nerede, kapının önünde mi araba?
Yok yok. Hayır hayır, anahtar bende bende. Ben Ali Necati'ye aldım sen uyuyorsun diye markete gidiyorduk.
Ya.
Köşeden dönerken araba birden alev almaya başladı.
Nasıl ya?
Koş. Koş. Koş koş. Koş koş, araba yanıyor.
Hadi gel gel.
Gördün mü videoyu? Söndürmeye çalıştık, söndüremedik işte.
Geç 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 geç.
Çabuk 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 çabuk.
Çabuk çabuk çabuk. Hadi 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 çabuk.
Tamam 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 tamam. Arka mahallede yandı. Arka mahallede, arka mahallede. Ne taraf? Bu taraftan gel gel, bu taraftan git, daha kal yakın. Tamam geliyorum geliyorum. Ay İbrahim yanıyor cayır cayır. Allah'ım nasıl inandı bakar mısınız? Ali Necati de nasıl peşinden gidiyor.
Ne tarafta?
O tarafta değil, bu tarafta. Dön. Dön dön dön. Arkadaşlar bakın bakın bakın. Koş koş.
Koş, nerede araba?
Koş koş koş.
Aha burada.
Koş.
Abo, mahvolmuş, duman çıkıyor.
Arabanın içinden dumanlar çıkıyor hala. Yanıyordu zaten, biz zor indik içinden, tüpü de aldık.
Allah, yaklaşma yaklaşma, bir şey olur.
Al tüpü, al tüpü. Al tüpü, bak dumanlar çıkıyor hala.
Ver tüpü, ver ver ver. Açıyor.
<gasps> Yanmış. Sık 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 sık.
Bir dakika bir dakika.
Sık bakayım çalışacak mı araba?
Allah.
Arabaya bir şey oldu mu acaba?
Araba yanmış herhalde ya.
Baksana. Ay Ali, dumanlar çıkıyor.
Ay. Dumanlar çıkıyor, yaklaşma.
Geçin yanarsın daha da, koklama anneciğim.
Çalışır mı ki bu araba şimdi?
Bir...
Ya niye benden habersiz arabayı alıyorsunuz ya?
Ya ben ne bileyim, biz alınca mı? Bir bak bakalım.
Şuna bak ya, yanmış ya. Şuna bak ya, yanmış ya. Hala duman çıkıyor.
Evet ya.
Çalışmaz ki bu araba, çalışır mı?
Bilmiyorum İbrahim nasıl dumanlar çıkıyor ya.
Allah'ım ya.
Yanmış da rengi gene beyaz kalmış ama yine de bak.
Evet, çok yanmamış gibi ya sanki.
Bir bak bakayım çalışacak mı? Şu kaputu kapatalım. Gel bir kapat bakalım. Gel Ali gel sen.
Ali Necati şunu tuttuk. Bakalım bakalım çalışıyor mu bu ya?
Bir bak bakalım çalışıyor mu? Ali sen yanıma gel şimdi, araba gene yanar manar.
Tut annenin yanında dur.
Biz dışına duralım. Anneciğim şaka yaptığımızı anlamasın.
Mahvetmişsiniz arabayı.
Tamam.
Sakın sen yanına gitme.
Mahvetmişsiniz arabayı ya.
Bir bak bakayım çalışacak mı? Çalışıyor mu acaba? Bir bak bakalım.
Hadi.
Hadi kapıyı aç, biz de binelim.
Hadi.
Dur bakayım çalıştı. Aa çalıştı.
Aa, aa.
Ali Necati. Biz de binelim, aç kapıyı gel bakalım. Baban çıksın dur, bizi de bindirecek. Dur şöyle duralım.
Dur baban şuraya geçsin biz de binelim. Çalıştı çalıştı. Hey dur dur biz de binelim ya. Aa Ali gidiyor. Bizi cezalandırıyor. Bak gördün mü? İbrahim. Ay gidiyor. Bizi bindirmiyor arabasına. İbrahim. Ali Necati seni de mi almıyor? Ay alacak galiba. Ali alacak galiba. Durdu baban. Aa kapılar kilitli. Ali gidiyor geri. Ali geri gidiyor. Gördün mü bizi almıyor. Ay akşam akşam şunu yaptığına bak. Ali Necati. Babam bizi bırakıp gitti. Ay bakar mısınız o bizi cezalandırdı. Kızacağım ama ha akşam akşam. Dursun. Tamam. Gel binelim anneciğim, durdu. Gel bindirecek. Aç İbrahim kapıları, biz de bir Ali binsin bari. Ay şuna bak ya. Bizi cezalandırıyor. Bin anneciğim. Dur ben de bineyim. Aa beni almadı. Ay inanmıyorum. Beni bıraktılar. Hii. Akşamın bir saatinde beni bıraktılar. Durun. Ay İbrahim. Beni almadı, gördünüz mü arabaya? Ali Necati. Ay durun ben de bineceğim. <laughs> Durun ya. Durun durun. İbrahim. Ay çok yoruldum. Bakın bize nasıl ceza veriyor. Biz ona dedim ki şaka yapalım. Babasını şakalayalım dedik. Öcünü böyle alıyor. Ay bu soğukta bakar mısınız? Ya durun. Beni de alın. Ay nefes nefese kaldım. Ay. Ben de geldim.
Gel.
Niye beni almıyorsun arabaya sen?
Vallahi bilemem.
Ha? Şu şu tüpüsünün yüzüne bak şimdi.
Uyuyan insana böyle bir şey yapılır mı ya?
Tüpte kucağımda geziyorum, bakar mısın? Şaka yaptık İbrahim sana ya.
Ne şakası ya? Böyle şaka mı olur?
İbrahim ben şaka yaptım ya. Yapay zekadan indirdik biz onu.
Araba yanmış zannettim ya.
Olur mu öyle şey ya? Ali Necati babanın yaptığını gördün mü? Bizi arabaya almıyor.
Sizin yaptığınız yanına benim yaptığım hiçbir şey.
Ya şaka yaptık işte, ne olmuş sanki? <laughs> Ama gerçek gibi değil mi yapay zeka?
Ya aklım gitti ya.
<laughs> Tamam tamam. Hadi gezelim biraz şimdi. Hadi gezmelere gidelim, biz de gelelim. Hep beraber.
Yani size ödül olarak, size ödül olarak sizi gezdirelim öyle mi?
Bence gezelim ya. Güzel olur. Hadi stres atarsın. Hadi o zaman. Ali, babanı çok korkuttuk.
Evet. <laughs>